Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Melek Duru isimli YouTube kanalı YouTube'dan tahmini olarak ne kadar para kazanıyor, onun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Videoya başlamadan önce arkadaşlar, kazancını çektiğim YouTuber videodan rahatsız olursa mail adresimi açık hakkında kısmından verdiğim mail adresine mail atarsa direkt hemen videoyu kaldırırım. Rahatsız olan kişiler varsa videoları kaldırabilirim. Mail yoluyla ulaşabilirler. Evet arkadaşlar, Melek Duru kanalının 16.800 abonesi bulunmakta. Video dakikalarına bakalım önce. 23, 26, 20, 19. Burada bir yayın yapmış. 16, 15, 25, 17. Genelde arkadaşlar video dakikaları 20 dakika ve üzerinde. Kanalın en popüler videosuna da bakalım. 5 ay önce attığı video 172.000 görüntülenme almış. Kanalın hakkında kısmına da bakalım. Karadeniz'in doğal kadını diye bir açıklama yazmış. Ayrıntılarda konumu Türkiye olarak seçmiş. YouTube'a ise arkadaşlar yeni katılmış. 28 Ocak 2021 tarihinde katılmış. Yeni bir kanal. 7.693.000 görüntülenme almış bu zamana kadar toplam YouTube'dan. Daha arkadaşlar bir yıl bile olmamış kanal, 6-7 aylık bir kanal. Evet arkadaşlar, Melek Duru kanalının ana sayfası bu şekilde. Şimdi gelelim. Melek Duru YouTube'dan tahmini olarak ne kadar para kazanıyor? Melek Duru bu zamana kadar YouTube'a 238 tane video yüklemiş. 16.800 abonesi bulunmakta. 7.685.000 görüntülenme almış. Ülkeyi Türkiye olarak seçmiş. Kanal tipini seçmemiş. YouTube'a ise 2021 tarihinde katılmış. Social Blade rankına göre ise 118.974 abone Social Blade rankına göre ise 118.974. sırada. Dünyada abone rankına göre ise 1.024.217. sırada. Dünyada video izleme rankına göre ise 616.054. sırada. Türkiye'de rankı ise 15.022. sırada Türkiye'de. Aylık ise arkadaşlar burada 500 abone kazanmış galiba. Burada eksi bir yanlış bir şey olmuş. Sitede bir sıkıntı olmuş galiba verilerde. Geçtiğimiz 30 günde arkadaşlar 937.000 görüntülenme almış. %3.8'lik düşüş yaşamış diğer aya nazaran. Arkadaşlar kanalın 1000 izlenme gelirini 6 TL olarak vereceğim. Çünkü video dakikaları uzun ve vlog kanalı olduğu için reklam verilmeye müsait bir kanal. 937.000 görüntülenme almıştı. 6 ile hesaplamıştık 1000 izlenme gelirini. 5622 TL kazanıyor diyebilirim Melek Duru kanalı için. Bu gelirden vergi de alınıyor arkadaşlar. Bu brüt 5600 TL. Ne kadar vergi alındığı hakkında bir bilgim olmadığı için vergisini hesaplayamıyorum. 5600 TL brüt olarak söyleyebilirim. Burada ise aylık ortalama gelir var. Aylık ortalama gelir. Bunlar bu veriler tahmin olduğu için bunları hesaplamama bile gerek yok. Burada da yıllık gelir var. Bunlar da dediğim gibi tahmini bir tahmin veri bu. Bunlara hesaplamama gerek yok. Bunlar gerçeği yansıtmıyor. Burada ise günlük aldığı izlenmeler var. 33.000, 58.000, 42.000, 23.000, 36.000. En fazla bir gün içerisinde 58.000 görüntülenme almış Melek Duru kanalı. Günlük ortalama 16 abone kazanmış. Günlük ortalama aldığı görüntülenme ise 31.000 görüntüleme almış. 31.240 görüntülenme almış. Günlük kazancını da hesaplayalım.
187 TL günlük kazancı bulunmakta Melek Duru kanalının. Haftalık ise 110 abone kazanmış. Haftalık ise ortalama aldığı görüntülenme ise 218.680 görüntülenme almış. Haftalık gelirini de hesaplayalım. Haftalık ise 1312 TL kazanıyor diyebilirim. Geçtiğimiz 30 günde ise 500 abone kazanmıştı. 937.000 görüntülenme almıştı. Bunları zaten söylemiştik. Burada ise arkadaşlar aylara göre aldığı aboneler var. Galiba Mart ayında video yapmaya başlamış. Attığı ay 1 milyon izlenme almış. Sonra Nisan ayında 1,5 milyon, Mayıs ayında 1 milyon, 1,5 milyon. Yine 1 milyon 100 bin. Temmuz ayında 979 bin, bu ay ise 937 bin görüntülenme almış. Burada ise aylara göre aldığı aboneler var. 3000 abone kazanmış ilk başta. Sonra 2930, 2600, 1700, 200, bu ay ise 500 abone kazanmıştı Melek Duru kanalı. Evet arkadaşlar, Melek Duru kanalının tekrarlarsak 937 bin görüntülenme almıştı. Yine hesaplayalım. 937 bin görüntülenme almıştı. Kanalın 1000 izlenme gelirini 6 TL olarak hesaplamıştık. 5622 TL kazanıyor diyebilirim Melek Duru kanalı. Evet arkadaşlar, Melek Duru kanalının analizi de bu şekildeydi. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.